Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Luna Park'a da gelmeyi unutmayın. Bugün Bartu ile birlikte Roblox'ta Luna Park oyunu oynuyoruz.
Evet.
Bartu'nun Luna Park'ına geldik.
Ben mecburen bunları yapmak lazımdı. Çünkü bunlar habire istiyordu, puandan düşüyordu ve tuvalet istiyorlar.
Ben biraz geç geldim ama hemen gelir gelmez bir karnımı doyurayım. Bir tane burger yiyeyim.
Tuvalet istiyorlar da tuvalet nerede?
Aldın mı burger? Ya bu adam benim önüme geçti. Ya bir çekil. Önce ben geldim. Para verdik. Bak aldı. Dur. Sıra bende.
Ben başka oyuncaklar kuracağım.
Burger istiyorum. Alamadım. Bana vermediler.
Parama bakayım.
Popcorn alayım. Hiçbir şey vermiyorlar.
Ben şundan alayım bir tane.
Neyse, önemli değil. Yeni oyuncaklar geldi mi? Bakayım, Luna Park var. Hop, içeri gireyim.
Ama bu değil. Bu şey çarpışanlar oto.
Sen yap işte bir şeyler.
Heh.
Ben atlı karıncaya bindim.
Kaydırak yapıyorum. Büyük.
Atlı karıncaya bindim. Çok eğlenceli. Ama çok sakin. Ne yapıyorsun? Yardım edeyim mi? Bitmedi bu da. Buna para verdik. Hop, indim aşağıya.
Tamam.
Dur, dışarıdan geleyim. İlk önce ben bineceğim. Ne o?
Aha. Açtım.
Ne açtın?
Açtım.
Aa, kaydırak, hemen bineyim. Sen binebiliyor musun?
Ama ben binebiliyorum da açmam lazım.
Giriş çıkış yeri yapman lazım bunlara. Giriş çıkış yeri yapmadın ki.
Aa dur. Tamam yapacağım.
Yok, oradan değil.
Yanlışlıkla kapattım.
Onlardan bir tane giriş yeri, bir tane çıkış yeri yapman lazım.
Tamam dur dur.
Oraya bir yere giriş yap, bir yere de çıkış yap.
Şuradan.
Ama onları değmesi lazım ona.
Dur yapma. Heh.
Ben bir şey yapmıyorum. Giriş yeri oldu mu?
Dur orası kötü. Şöyle çevireyim. Böyle. Burası açıldı.
Bakayım neresi açıldı. Ben hemen kayacağım.
Şu çıkış yerinde yapayım.
Yap. Ama giriş yeri olmamış. Ben sana söyleyeyim, ben giremiyorum.
Olmamış mı?
Olmamış, giremiyorum ben. Niye, ne olacak şimdi? Tüh. Binemeyecek miyiz?
Dur biz onu silebiliyor muyuz?
Dene bakalım. Nereye koyacaksın bakalım, nereye koyacaksın?
Hoppa. Burası da olmaz.
Evet.
Ne olacak?
Ne olacak?
Şunu üzerine koyalım. Oluyor mu? Olmuyor. Şunu da o zaman.
Bon.
Yine olmadı. Yol yap.
Confirm. Sildim.
Aa, sildin. Ne yaptın? Ne yaptın? Ben ona binecektim ya. Ben ona binecektim ya.
Arasına iki boşluk bırakacağım ya. 1, 2.
Tamam, düzenle bakalım.
Tamam. Düzenledim. Şöyle.
Geldi oyuncak. Hadi bakalım, ilk önce ben bineceğim.
Hı. Tamam.
Tamam. Şuraya bir tane yol yaparsın.
Dur. Şuradan da çıkış yap.
Çıkışı şuraya falan yap. Benim olduğum yere yap.
Hı. Şuraya yaptım.
Tamam. Şimdi bir yana yol yap şuraya. Ben binerim de binemeyen var yani. Hop, ben bindim bile. Of, yukarıya çıkacağım.
Çu. Çu. Yaptım ya.
Ben bedava bindim hiç açılmadan.
Bedava bindiğim de.
Nasıl olacak?
Heh. Açısını düzelteyim.
Pahalı yapma. Ben binmek istiyorum.
Ben daha açamadım ki. Enter Build Mode. 9 liraymış ya.
Neyse artık.
Bir 10 yapalım.
Niye onu yaptın ya? Ben vermem bir TL.
O niye? O niye? O niye?
Ben vermem, bana ne? Bakalım bakalım bakalım.
Nereden ya? Ben tepeye kadar çıktım.
İşte verdim parayı. Ben zaten binmiştim. Dur şunu takip edeyim.
Nedir? Ben kaydıraktan neden çıkıyorum ki?
Bu nereye gidiyor bunu? Aa bak, buradan giriş varmış. Hop. Girdim. Yukarı çıktım.
Aa, o zaman giriş çok kötü oldu.
Yo yo, çok iyi, tamam. Ben kayıyorum buradan.
Ama kimse giremez ki. Buraya çarpar git durur.
Girdik oğlum işte biz.
Hayır ama kayma yeri yok. Ben şunu sileceğim. Bak kimse... Ha gitti gitti.
Gideriz gideriz biz, sıkıntı yok.
Şey, kaydırağın içinden gitti.
Sen oyuncak yapmaya devam et. Sen oyuncak yapmaya devam et.
Tamam ben de bineceğim ya.
Sen para veriyor musun?
Yok.
<laughs>
Neden vereyim ki? Buranın kurucusu benim.
Ha iyi.
Neden para vereyim ki? Ücretsiz binmek.
Bunlar bana yalnız yemek vermiyorlar. Ben bu kadar uğraştım. Hamburgerim hala hazır değil.
Ben şuna
Dominik. Adamın adı Dominik. Dur, Dominik beklesin. Hiçbir şekilde alamıyorum.
PC.
Kesin almak için bir şey yapmam lazım ama.
Ben buna neden oturamıyorum? Heh, oturdum. Toggle kamera.
Akşam oldu ya. Ne zaman eve gideceğiz?
Toggle kamera.
Uzakta ay görünüyor.
Hoho. Uzun süre durunca hayır gitme gitme gitme. Uzun süre durunca ki tekrar benim en başa atıyor oturulmuşken.
Anladım.
Ben geri bineceğim. <laughs>
Neredesin? Ben de geleyim.
Ben bu ilde olduğum
Yalnız atlı karıncayla kaydırak var. Bir şeyler yapman lazım. Roller coaster falan yap. Gel, bu burası böyle kalsın. Gel başkasının parkına gidelim. Gel benimle.
ben gene kayacağım ya.
Gel gel. Beni takip et. Park böyle devam eder senin parkın.
Uhu.
Dururlar.
Toggle kamera açayım.
Zaten gelen para veriyor. Neredesin?
Ben şuradan bir tane daha kapıya mı geleyim?
Kapıya bir gel, kapıya.
Tamam.
Kapıya gel. Bak ben gideceğim şimdi.
Tamam geldim.
Geldin mi?
Geldim.
Şu tarafa doğru yürü gel.
Hayır orası değil.
Hoppa. Yürü yürü.
Yürüdüm.
Hop. Gel bakalım, başkasının parkına geldik.
Yuhu. Ama bu çok güçlü.
Burada neler yapmış? Bir bakalım güzel oyuncaklar var mı?
Bu roller coaster yapmış.
Oo, parkta bayağı bir şey var.
Aa benimkinden yapmış. Benimkinden yapmış. <laughs>
Neyse, nasıl yapıldığını gördük. Şimdi hazır yapılmışını da gezelim.
Evet.
Biletli bir yer yok mu? Bir girelim içeriye. Neredesin?
Ya ben binemiyorum bunlara.
Hey, beni bul.
Ben şu şey yapmıştım ya.
Ama ben seni kaybettim.
Onun aynısını ben şu yapmıştım ya daha yeni.
Çok kalabalık burası.
İşte ona biniyorum.
Ben bu fincana bineceğim. Gel gel, fincana binelim.
Huhu. Hangi fincan?
Gördün mü beni fincanı? Bak zıplıyorum ben fincanın içinde.
He.
Gördün mü beni?
Gördüm.
Gel. Benim yanıma bin.
Denemiyorum da.
Hadi otur.
Tamam. Bak.
Aa bak gittin yanlış tarafa oturdun. Heh, geldi.
Karşına oturdum.
Biraz manzaraya bakalım.
<laughs>
Bak ne güzel oyuncaklar var.
Bence biz bizim yani benim yeni yerimi konuşamadım. Yerime gidelim.
Biraz burada öğrenelim neler yapmış neler etmiş.
Biraz duralım.
Ben indim.
Ben indim.
Kaydıraktan yerini gördün mü?
Ben oradan indim.
Şu büyük roller coaster'a gidelim gel.
Oo, oo. Hangisi büyük roller coaster?
Şurada bak kocaman karşıda.
Oo. Ben de şurada hemen.
Onun girişini bulmaya çalışalım. Oyuncağın arasında kaldım ya.
Aa, <laughs> çok güzel bu. Bu çok güzel.
Hangisi?
Burada dönen şeyler var.
Arkada mı kaldı?
Woohoo.
Arkada mı kaldı?
Arkadayım ya. Şu fincanlar var ya, oraya gel.
Tamam, fincanların oradayım.
Aha, adam oyundan çıktı. Adam oyundan çıktı.
Aa. Öyle mi oluyor oyuncağın çıkınca?
Evet.
Hiçbir şey kalmadı ya adamda.
<laughs> Benim en baş aslında böyleydi.
Kaç kaç kaç. Gel gel bu tarafa.
Ve
Bu tarafa gel, bu tarafa.
benim yere gel ya.
Gel gel. Beni takip et sen.
Benim yere gidemeyeceğim. Game password.
Gel gel. Geldin mi? Hop. Bak ne yazıyor.
Bu da benim parkım.
<laughs>
Hiçbir şey yapmadım.
Sen bir şeyler yap da binelim ya.
Tamam. Ama neye bineceğiz? Bütün paramı kuvvetli bir şeye harcayayım. Hop şuna harcayayım mesela.
Niye?
Kuleye binelim.
Aa, ben bunu hiç harcamadım.
Nasıl harcamadın?
Ya şunu aç da binelim. Heh.
Açacağım işte.
Ben gittim. Hadi bay bay.
Nereye gittin?
İçindeyim. Bak. Uhu, içinde oturuyorum şu an.
Dur daha ya. Bitmedi ki yaptım. Dur iki tane de iki de yol yapayım bari.
Şu an toggle kamera yapacağım.
Millet nasıl yola binecek?
Oho.
Yolsuz nereye binecek?
<laughs>
Açmadım ki, dur açayım bari.
Aç aç. Left right. Left right. Ya da açsana.
Dur açacağım.
Çıldıracağım.
Yol yaptım.
Toggle kamerada izliyorum seni. Tabii ters dönüyor.
İşte açtım. Haha 12 dolar.
Aç toggle.
İstersen bin, istersen binme.
12 dolarım var ki benim.
Ben neredeyim?
Uhu, müthiş.
Ben de bineceğim.
Tam diye aşağı indirse daha güzel. Ama o da öldürür seni.
Eyvah. Yukarı çıkıyor, ben aşağıda kaldım. Aşağıyı görebiliyor musun beni?
Uhu. Görebiliyorum seni, en aşağıdasın. Ben aslında gerçek hayatta bunlara sanki bilmiştim ya.
Bilmiştin sen.
Ama böyle şeydi böyle
8000 Roblox dolar kaldı. Ne yapacağız bununla ya? Aa, şu senin çok güzel eğlenceli dönen dediğin şeyden yapayım bir tane. Ona bin.
arkadaşım çok korkardı <laughs> bundan. Sonra bir anda yukarı aşağı yukarı aşağı yapardı. Korkardı çok. Ben korkmuyordum.
Aa doğru, binmiştin sen.
Evet. Ben atlıyorum ya.
Gel bak, yeni oyuncak yaptım.
<laughs> Aşağı atlıyorum. Allah, kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı.
O kocaman televizyon kafanı nereye sıkıştırdın?
Kafam sıkıştı.
Hı?
Kafama bak. Ya.
Açtım bak gel. İstediğinden açtım bir tane. Aa ben tepede kaldım ya.
Ama ben de şeyde kaldım. Ya. Ben burada kafam sıkıştı.
<laughs> Yarısı içeride kaldı. Ne yapıyorsun orada?
Gel benimkine gidelim.
Dur dur, şuna binmeden olmaz.
Sen bin onlara.
Dur dur.
Ben binmiştim. Bu sefer de artık.
Kafan dışarıda kalmış yani.
<laughs> Zıplayamıyorum da. Gidemiyorum da. Ya. Gideceğim. Gidemiyorum.
Hadi bakalım, bu videonun da sonuna geldik.
Dur bir.
Gördüğüm kadarıyla bu Luna Park'ta yapılacak, oynayacak çok yer var, çok iş var.
Evet. Evet.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.